افمن شرح الله صدره للاسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسيه قلوبهم من ذكر الله اولئك في ضلال مبين الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثانيه تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة فقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فاتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فاذاقهم الله الخزي في الحياه الدنيا ولعذاب الاخره اكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القران من كل مثل لعلهم يتذكرون قرانا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون وربى الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون انك ميت وانهم Allah kimin bağrını İslam'a açmışsa işte o Rabbinden bir nur üzerinde değil midir Artık Allah'ın zikri hususunda kalpleri katılaşmış olanların vay haline İşte bunlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Allah kelamın en güzelini ikizli, ahenkli bir kitap olarak indirdi. Yani güzellikte, hükümde, sağlamlıkta birbirine benzeyen, birbirini tasdik eden, lafız ve manaları tam bir uyum ve ahenk içinde bulunan, aynı zamanda ikizli yani hükümleri, öğütleri ve kısaları ikilenen, tekrarlanan, yahut okunuşu tekrar edilen, yahut da vaat ve tehditleri tekrarlanan bir kitap olarak indirdi. Allah, kelamın en güzelini ikizli, ahenkli bir kitap olarak indirdi. Ondan Rablerine saygısı olanların derileri ürperir. Sonra derileri de, kalpleri de Allah'ın zikrine karşı yumuşar. İşte bu Allah'ın rehberidir. Allah, onunla dilediğini doğru yola çıkarır. Her kimi de Allah şaşırtırsa artık ona doğru yolu gösterecek yoktur. O halde kıyamet günü zalimlere tadın bakalım kazanıp durduklarınızı denilirken o kötü azaptan yüzüyle korunacak kimse ne olur? O elleri boynuna bağlı olarak cehenneme atılacağından yüzüyle kendisini ateşten korumaya çalışır. Yahut da bu ifade kendisini koruyacak bir şeyin olmamasından kinayedir. Onlardan öncekiler de yalanladılar da, kendilerine hatırlarına gelmez yönden azap geliverdi. Allah onlara dünya hayatında zilleti tattırdı. Ahiret azabı ise elbette daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Yemin ederim ki bu Kur'an'da insanlar için her türlüsünden temsil getirdik. Gerek ki iyi düşünsünler. Pürüzsüz Arapça bir Kur'an indirdi ki Allah'ın azabından korunsunlar. Allah şöyle bir misal vermiştir. Bir adam ve bir takım ortakları var. Hırçın hırçın çekişip duruyorlar. Bir de yalnız bir kişiye bağlı, selamet içinde olan bir adam var. Bu ikisinin hali hiçbir olur mu? hamd Allah'ındır. Fakat pek çokları bilmezler. Sen elbette öleceksin. Onlar da elbette öleceklerdir. Sonra siz muhakkak kıyamet gününde Rabbinizin huzurunda birbirinizden davacı olacaksınız.